Değerli konuklar, panelimize geçiyoruz yavaş yavaş. Müsaade ederseniz konularımızdan bahsetmek istiyorum. Zeytinyağı, sağlık, neden, niçin, nasıl? Zeytinyağının minör bileşenleri, zeytinyağı ve kanser ve son olarak Eskişehir Orta Sakarya Vadisi zeytin ve zeytinyağı potansiyeli konuları ile panelimizin konuşmacılarından Düzen Laboratuvarlar Grubu kurucusu ve yöneticisi Sayın Profesör Doktor Yahya Laleli'yi, hekimlerimizden fonksiyonel tıp uygulayıcısı Profesör Doktor Nazan Uysal hanımefendiyi, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Cenap Yılmaz'ı, Hacettepe Üniversitesi'nden Doktor Gül Kahraman'ı sahneye davet ediyorum.
Bir serüvenle doktorasını yaparken farklı polifenol içerikli zeytinyağlarının farklı çeşitlerin bunları doğrudan kanser hücresine uyguladı. Bir de ekstrakte ederek uyguladı. Her ikisinde de belli çeşitlerin farklarını gördü. Şimdi ben bırakayım kendisi anlatsın.
Değerli katılımcılar, Mücahit Hocama teşekkür ediyorum. Yaptığım çalışmayı bugün burada sizlerle paylaşıyor olmaktan onur duyarım. Ee, uzun ve zor bir yolculuktu. Gerçekten ayrıca heyecan vericiydi. Ee, Türkiye zeytin açısından çok zengin bir ülke, çeşitlilik açısından. Bunun üzerine Mücahit Hocam saatlerce konuşabilir ama ben şunu söylemek istiyorum ki her bölgede farklı çeşit zeytinlerin yetişmesi, farklı iklim, hatta rüzgar özelliği ve toprak çeşitliliğinin farklı olması zeytinin içindeki o zenginliği değiştiriyor. Hem polifenol miktarını hem de yağ asit miktarını. Zeytini kendine has olan o karakteristik özelliğini katıyor. Bu biraz da biz böylece dört farklı bölgeden, biri Çanakkale, diğeri İzmir bölgesi, bir Akdeniz bölgesinden Antalya ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden, Kilis bölgesinden birer zeytinyağı seçtik hocamla birlikte. Bunların karaciğer kanserinde nasıl etki gösterdiğini ve karaciğer kanserinde kullanılan bir ilacın etkinliğini ne kadar artırıp artırmadığını araştırmak istedik. Asıl yolculuğumuz böyleydi. Ama sonra dört farklı zeytin çeşidinin hücreler üzerindeki farklı etkiler göster, gösteriyor olduğunu gördükten sonra bunların polifenol miktarlarını da araştırmak istedik. Sonuçlarımızdan size şöyle kısaca bahsetmek istiyorum. Ee, zeytinyağlarının içinde yüzde ikisini kapsayan polifenol dediğimiz ve antikanser özelliğinin daha çok gösterildiği iddia edilen minör bileşenler var. Bu minör bileşenler zeytinyağının çeşidine, tarımsal tekniklerine, hasat zamanına ve iklim koşullarına göre farklılıklar gösterebiliyor. İçinde miktar olarak da farklılık gösterebiliyor veya varlık yokluk olarak da farklılık gösterebiliyor.
Tüm bu zeytinyağlarını Türkiye'de ve dünyada ilk defa doğrudan karaciğer kanserine uygulayan tek çalışma e, biziz. Çünkü burada yağ asitlerinin, sterollerin ve polifenollerin suyla birleşen miktarlarının nasıl etki ettiğini de görmek istedik. Aynı zamanda ekstraksiyon yöntemiyle total zeytinyağının içindeki yüzde ikilik minör bileşeni ekstrakte edip bunları da hücre kültürüne uyguladık. Sonuçlarımızda şöyle gördük ki yağları doğrudan uyguladığımız zaman düşük konsantrasyonlarda e, hiçbir işleme tabi tutmadan karaciğer kanserini spesifik olarak etkilediğini e, ve hücreler üzerinde öldürücü bir etkiye sahip olduğunu, sitotoksik dediğimiz etkiye sahip olduğunu gördük. Daha sonra bu etkinin minör bileşenlerden kaynaklanıp kaynaklanmadığını, yani aynı düzeyde dört zeytinyağının da e, ekstrakte edilen kısımlarının da karaciğer kanserinde nasıl etki ettiğini anlamak için zeytinyağının ekstraksiyon işlemine tabi tuttuk ve içindeki minör bileşenlerini ayırdık. Minör bileşenler dediğimiz hocalarımız kısaca bahsedecektir ama e, özellikle tirozol, hidroksitirozol, oleokantal, oleuropein gibi birçok kanser ilacının kanser hücresinin moleküler mekanizmalarını etkilediği gibi benzer mekanizmalarla o e, biyokimyasal yolakları, yani hücreyi ölüme götürecek, apoptoza götürecek e, veya metastazını engelleyecek e, yolakları çalıştığını bildiğimiz bazı polifenoller var. Bu polifenolleri total olarak hücrelere uyguladık. Şimdi dört zeytinyağı neticede dersiniz, hepsini ekstrakt ettiniz ve aynı hücre kültürüne uyguluyorsunuz. Benzer etki görülmesini e, düşünürsünüz ama e, birbirinden çok farklı etkiler gösterdiler. Özellikle Antalya bölgesinden gelen tavşan yüreği zeytinyağı e, daha az yağlık verime sahip olması, iri meyve özelliği var. E, sofralık olarak tüketilen bir zeytin. Bu karaciğer kanserinde spesifik olarak diğer yağlardan çok daha etkili oldu. Kilis bölgesinden gelen yağımızda da etkiliydi aynı şekilde İzmir sofralık ama e, tavşan yüreğinin çok e, ilaç kadar, uyguladığımız kemoterapi ilacı kadar bir etkinlik göstermesi bizi e, daha detaylı analizlere yönlendirdi. E, böyle olunca tavşan yüreğini birlikte kemoterapi ilacı olan karaciğer kanserinde ve uzun süreli kullanılacak olan sorafenib ilacıyla kullanmak istedik ki sorafenib ilacını e, düşük dozlarda eğer kullanırsak kanser hastalarında yan etkilerin daha az gerçekleşeceğini, e, ilaç direncine karşı e, bir çözüm yolu olabileceğini düşündük. Ve zeytinyağı ekstrakte edilmiş kısmını, minör kısmını ilaçla birleştirip yine kanser hücrelerine uyguladığımızda gördük ki en düşük dozda kullandığımız ilacın etkinliğini yüzde yetmiş oranında arttırıyor. Bu güzel bir buluş ama e, tabii içinde ta-, çalışmanın çok detaylı analizleri, çok e, Hem in vivo'da yani hem de insan düzeyinde yapılacak çalışmalara ihtiyacı var, daha detaylı analizler. Ama şunu söylemek istiyorum ki biz zeytinyağını beslenmeye kattığımız zaman, e, total olarak tükettiğimiz zaman metabolizmamız zaten onları değiştiriyor ve bir işlevsel özellik kazandırıyor. Vücudumuzda birçok sağlık faydası var. Kanser hücrelerinde spesifik olarak etkileyebilir. Belki içerisinden elde edeceğimiz bir madde bizim ilaçlarla elde edilen sentetik ilaçları güçlendirebilir. Onların etkinliğini artırabilir. Bu nedenle doğal bileşiklerle yapılan bu çalışmaları çok önemsiyorum. Çünkü doğal bileşiklerden elde edilen, ben e, yaklaşık on dokuz yıldır onkoloji hastanesinde, Hacettepe Onkoloji'de çalışıyorum. E, birçok sekiz yılın kanser ilaçlarını çalışarak geçti. Geri kalan on yılım kemik iliği kanserleriyle geçti. E, şunu söyleyebilirim ki e, yaklaşık on on iki bitkiden elde edilen ve şu an ticari pazara sunulan sentetik ilaçlar var. Örneğin vinkristin dediğimiz meme kanserinde kullanılan bir ilaç, Cezayir menekşesi dediğimiz bir çiçekten elde ediliyor. Ya da taksol e, ilacı da bir, e, bir ağacın yapraklarından elde ediliyor. Bu nedenle zeytinyağının hem üretimi, zeytin yaprağının da aynı keza üretimi ve içindeki polifenollerin ayrıştırılarak tek tek hücreler üzerinde veya hayvanlar üzerinde denenmesi bize yeni bir bileşik tanımlama imkanı sunabilir. Bu imkanları değerlendirmek, bunları çalışmak hem toplumun sağlığını ilerletecektir, toplum sağlığını daha iyi yönde gelişmesini sağlayacaktır. Hem de beslenme alışkanlıklarımızın düzelmesiyle kanserin, obezitenin, işte Alzheimer, demans gibi birçok hastalığın önüne geçmiş olacağız. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre e, kanserlerin yaklaşık yüzde otuzu diyet ve beslenme, egzersiz alışkanlıklarıyla önlenebilir. E, bu nedenle hem besin olarak, besin değeri olarak hem içindeki polifenol dediğimiz bileşiklerin, yani doğal bileşiklerin e, belki e, tek tek elde edilerek ilaçlara bağlanan, kemoterapi ilaçlarına bağlanabilen yeni bir molekül veya modifiye edilmiş ilaçlar üretmemize olanak sağlayacak yeni bir ilaç pazarı üretebilir. Ülkemiz için daha faydalı çalışmalar yapmaya devam edeceğim. Umarım kendim için, hocalarım için bunları çok istiyorum.
Materyalimiz hazır.
Materyalimiz hazır. Gerçekten zeytinyağı, <laughs> Sakarya.
Sakarya Vadisi zeytinyağı.
Evet. Ee, zeytinyağı, zeytin bitkisi meyvesiyle, yaprağıyla, yağıyla gerçekten bir mucize. Çünkü ben çalışmamda sadece zeytinyağını çalışmadım. Aynı zamanda zeytin yaprağından ek, elde edilen ekstreyi de çalıştım.
Ve bunların e, sinerjizmini, yani zeytinyağı ve zeytin yaprağı içindeki moleküllerin birbiriyle sinerjizminin kanseri nasıl etkilediğini araştırdım. Aynı zamanda kanser ilacını birlikte nasıl çalıştığını. Zeytin yaprağı da en az zeytinyağı kadar sağlıklı polifenoller barındırıyor. Yani özellikle EFSA şöyle öneriyor ki günde yirmi miligram zeytinyağı tüketmek sağlık için faydalıdır. Ama ben çalışmamda şunu da önerebilirim ki her gün bir bardak zeytin yaprağı ekstresinden yapılmış çay içmeniz sizin ihtiyacınız olan belki polifenolleri almanıza, hem de diüretik olması, işte kalp atım ritim hızınızı düzenlemesi açısından faydalı olabileceğini düşünüyorum. Hocam.
Çok teşekkür ederim.